Ahmet, Ahmet. Burada bu tarafta. Ahmet abi şef.
Ahmet arkaya bak, arkaya.
Adam boş oldu.
Hadi hocam.
Şerafettin dön.
3'e 2 yakala.
Üçlü gel, üçlü. Mustafa gel. Çok iyi be, çok çok. Bir daha, bir daha. Dur.
Çok iyi.
Hadi.
Necati. Hadi
Hocam ya.
Hocam çek.
1,5 saattir tesisleri geziyoruz. Buradaki futbol, basketbol, voleybol ve performans ölçüm merkezleri. Ben esas onun üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bu Türkiye'de çok sayılı tesislerin burada olduğunu gördüm. Özellikle performans test merkezlerinin, çünkü hangi branşta olursa olsun bir sporcunun ölçemediğinizi yönetemezsiniz. Bu testlerden geçmeleri gerekiyor. Ben dolayısıyla bu vesileyle üniversitemizin rektörü Sayın Adnan Özcan'ı, bütün bu kadroyu tebrik ediyorum. Abi futbolda bu güzel, yani galibiyet de güzel, şampiyonluklar da güzel. Onun için hem rektörlük takımı şampiyon oldu. Ben bu vesileyle takımı da tebrik ediyorum.
14 Kasım 2023 tarihinde başlayan üniversitemiz personel futbol turnuvasında sona gelmiş bulunmaktayız. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Tüm takımlarımız özveriyle çok güzel mücadele ettiler. Personelimize yakışır şekilde bir turnuva oldu. Bundan sonra bahar döneminde de bu tür turnuvaları düzenlemeye devam edeceğiz. Tabii rektör kendi kupasını aldı gibi oldu ama bu da işin güzel şey tarafı. Ama ben bütün personelimizin bir arada olmasından çok mutluyum. Zaten amacımız buydu. Bahar döneminde devamını düzenlemeyi düşünüyoruz. Daha geniş çapta basketbol vesaire, şimdi onları başlatacağız. Bahar döneminde de aynı şekilde. Önümüzdeki yılda aynı şekilde bu şekilde turnuvalara devam edeceğiz.
Sayın konuklar, Sayın Rektörüm, 14
İki maçta da aynı sonuçla bitti.
Evet hocam. Ama onore ettiniz. Kuvvetli takım diyerek sağ olun. Teşekkür ederiz.
Öylesiniz. Şöyle mi?
Şöyle tutalım.
Ben tebrik ediyorum değil mi?
Evet.
Takım cana çekelim, takım cana. Sağın
Bir de ben poz alıyorum. Buraya bakıyoruz şimdi.